Yüzlerini görebildin mi? Belki oradan bir ipucu bulabilirsek.
Baba!
Adam...
Baba yaralısın sen.
Tamam Gökçe, yok bir şey, panik yapma.
Baba ne demek yok bir şey yaralı.
Gökçe panik yapma.
Doktora gittin mi? Yasemin nerede? Ya kaza mı yaptınız? Ne oldu baba?
Yasemin kaçırıldı.
Adem yanınızda değil miydi? Neredeydi?
Gökçe yeter!
Baba!
Tamam üstüne gitme, gergin zaten. Halledeceğiz. Halledeceğiz.
Yeni bir haber var mı?
Ya Yasemin Hanım'a ya bir şey olursa?
Sakin, sakin ol. Elin ayağın titriyor. Hadi sen git mutfağa. Ben toplarım buraları çabuk çabuk.
Babacığım tamam biraz sakinleş lütfen, biraz sakinleş.
Gökçe sus! Timur, Gökçe haklı. Adamlar aradığında ne gerekiyorsa yaparız. Tamam mı?
Ne oldu? Haber mi geldi baba? Haber mi geldi?
Timur Bey içeride seni bekliyor.
Nasıl olmuş? Yaralama var mı?
Bilmiyorum.
Kalabalıklar mıymış?
Doğru düzgün bir şey anlatmadı. Seni sorup durdu. Girelim de öğreniriz. Timur Bey, Adem geldi.
Adem.
Ne durumdayız? Aradılar mı?
Gel benimle. Bekir burada kalın.
O da annem gibi.
Şşş, sakın. Aklına kötü kötü şeyler getirme, tamam? Merak etme, sağ salim dönecek. Gökçe.
Buldunuz mu?
Daha değil. Ama yakında. Yardım eder misin?
Gel.
Sana çıkıştığım için özür dilerim.
Açtı mı?
Babaların canı öyle kolay kolay acımaz.
Olsun gene de ben üfleyeyim de.
Sen daha 3 yaşındaydın. Bir gece acayip hastalandın. Çok korktuk annenle. Kaptık seni hastaneye gittik hemen. Ama sen de bir inat, bir inat. Ne doktorlara müsaade ediyorsun muayene etsinler diye, ne de hastanede kalmak istiyorsun. Bazen düşünüyorum acaba bu inat huyunu kimden aldın diye. Ne zaman seni kucağımdan alsalar, ne zaman yanlışlıkla elini bıraksam ağlamaya başlardın.
Nasıl sakinleştirdiniz beni peki?
Ben sakinleştirdim. Hemen yanına yattım yatakta. Doktora dedim ki ilk önce bana yapın ne yapacaksınız. Sen de oyun zannettin, müsaade ettin. Bütün gece ben yanında yattım yatakta. Annen başımızda. Hastanede kaldık.
Çok salakmışım.
Eskiden en güvendiğin kişi bendim. En güvende hissettiğin yerde yanımdı.
Hatırlıyorum. Bir zamanlar en güvendiğim insan sendin baba.
Şimdi
Timur hiç içime sinmiyor böyle tek başına gitmen.
yalnız değilim. Adem de geliyor.
Merak etme. Her şeye gidecek, tamam mı? Bak seni Yasemin'le bekliyoruz.
Baba!
Ne oldu? Ha?
Ne oldu?
Baba parayı başkası verse olmuyor mu? Bak Bekir var, Adem var. Onlar versinler olmaz mı?
Olmaz güzelim. Adamlar illa beni de görmek istedi. Eğer orada olmazsam Yasemin'in hayatını tehlikeye atmış oluruz.
Ya tamam Yasemin'e bir şey olsun istemiyorum. Ama ya sana bir şey olursa? Ben ne yaparım? Beni yalnız bırakamazsın baba.
Yapma böyle. Bak dinle beni. Bana hiçbir şey olmayacak. Sana söz veriyorum. Ve seni asla yalnız bırakmayacağım. Diyelim ki oldu. Sen beni iyileştirirsin. Pansuman yapmayı biliyorsun nasıl olsa. Hı? Hadi, hadi, hadi.